Bu videoda hayatınızda hiç görmediğiniz efsane şeylere bakacağız. Videoya geçmeden önce şunu söylemem gerekiyor. Ben hayatımda senin kadar efsanesini görmedim. Aranızda bu kuşu tanıyan var mı? Bu nasıl bir kuş ya? Gözleri böyle korkunç, ağzının içi morlu rengi falan var. Amazon ormanlarında mıymış? Neymiş bu da? Abi sen bunu nereden buldun? Gece ben bunun gözlerini görsem şöyle şaşı bir şekilde korkarım. Bugüne kadar Spider-Man'i gördük, Batman'i gördük ama Karpuzman'i hiç görmemiştik. Artık bugün de Karpuzman'i görmüş <laughs> olduk. Bütün kıyafeti karpuzdan yapılmış. Karpuzdan göz bandı var. Karpuzdan kaskı var ya. Daha ne olsun. Bence DC Universe ya da Marvel falan işte oralara böyle bir hero da gelmesi lazım. Özel gücü de karpuz fırlatmak olabilir. Hani insanların gözü açık hapşurması imkansızdı. Bu abla gözü açık hapşuruyor. Ben çok denedim mesela, olmuyor yani. O göz böyle kapanıyor o an. Ama abla <laughs> diye hapşurdu. Denemek de istemiyorum ama çok da tehlikeli bir şey olduğunu biliyoruz. Çünkü hani gözünüz yuvasından çıkabilir falan diyorlar ya. Biz denemeyelim yani ama olabiliyormuş. Birisi karşınızda şöyle hapşursa ama çok saçma olmaz mı ya? Aşu! Sonunda lightsaber'ın da kostümünün yapıldığını görüyoruz. Abi artık hani bunu da görmedik demeyiz. Normalde insanlar işte Darth Vader oluyor. Ne bileyim oradaki askerler oluyor falan. Abi adam ışın kılıcı olmuş ya. Daha ne olsun yani. Sonunda şu ışın kılıcı hak ettiği değeri aldı. Bu videoyu Instagram'da çok fazla gördüm. Bu nasıl bir balık ya? Ne kadar meraklı bir balık. Adam orada bir şey kırıyor. Neden onu kırıyor onu da anlamadım. Bak geliyor böyle bakıyor. Ne yapıyorsun sen? Ha? Ne yapıyorsun? Yemek mi o? Ha? Bana da versene. Bir de kafasından ittiriyor ya şöyle. <laughs> Çok garip bir görüntü ya. Üst üste bir sürü can yeleği giyerseniz ne olur? Bugün de bunu göreceğiz. Yani neden görmeyelim ki? Bunu da görmedik demeyiz. 2-3 tane giyince böyle oluyormuş. Bakalım mesela kafasının hiç suya değmediği olacak mı? Bu çok yakın. Burada herhalde bir 10 tane falan var. Abi çok güzel bir olay değil mi ya? Bunda böyle durursun yani, hiç efor sarf <laughs> etmene gerek yok. Böyle durup sabaha kadar durabilirsin yani. Herhalde bir 20 tane falan var burada. Burada kaç tane var ya? 30 tane var sanırım. Bu herhalde bu da abarttı, bir 40 tane <laughs> falan var. Yani böyle mesela ülkeler arası gezebilirsin. O kadar güvenli görünüyor. Sadece Romanya'da mümkün. Parayı oraya sokuyorsun. Ha, ATM mi? Ha bu şey ya, eskilerin gözü yaşlı, yeniler. Aa, arabada ATM var diyor. Tabii şimdi eskiler bilmez, söylemek lazım. Eski arabalarda CD olurdu. Hatta daha eskisi kaset vardı ya. Kaseti hatırlayan var mı? Arabalarda kaset vardı abi. Parmağımızı takardık o kasetin içerisine, şarkının istediğimiz yerine giderdik. Saçlarını çivilere sarmış, yanlara da çivi saplamış. Yani havalı durmuyor değil. Hani şimdi kötü diyemeyeceğim. <laughs> Bence havalı duruyor. Ama çok ilginç. Rasta yapar gibi çivileri geçirmiş oraya. Yani şu yandakiler biraz saçma duruyor şuralara koyduklarında. Genel olarak saç iyi ya, bence iyi duruyor. Emin olun bu görüntüyü, bu videoyu izleyen herkes hayatında ilk defa görüyor. Arabanın bagajına araba koyup götürüyorlar. Yani bu nasıl olabilir ya? Adam arabayla araba taşıyor. Yan koymuşlar arabayı, onun içine taşınıyorlar herhalde. Bunu yapmak yerine mesela o arabayı arkaya bağlayıp çekseydiniz <laughs> yani daha mantıklı olmayacak mıydı?
Fotoğrafı çeken kişi altına şöyle bir şey yazmış. Babam sucukları kesmemek için böyle bir şey yaptı diye. Yani şimdi pizza böyle kesilmez bir kere ve hayatımda ilk defa böyle kesilmiş bir pizza görüyorum. Ama sucukların dilimlenmemesi de hoş yani, neden olmasın ki? Gelin bence artık bu tabuları yıkalım ya. Pizzaları istediğimiz gibi dilimleyelim. Hem böylelikle rahatsız da olmamış oluruz. Ben ilk pizza yiyişimde başlıyorum. Onu saçma bir şekilde dilimleyeceğim. Hatta bunu yaparken de Instagram'a atacağım. Eğer beni takip etmediysen hala şurada görüyorsun. Hemen koş gel. Bu ne, kaplan pençesi mi? Hiç bu kadar yakından <laughs> görmemiştim ya. Herhalde albino kaplan ya. Bu beyaz. Ay ne kadar güzel. Yani bu kadar ölümcül bir şey anca bu kadar tatlı olabilirdi. Bu da vaşak mı acaba? Abi çita da olabilir. Şuna bak, yani bir darbesiyle seni ortadan ikiye yarabilir. Ama bak bu kadar da sevgi meraklısı ya. Mesela şu hareketi hiç yapmazdım ben. Yani dişlerini göstermek için elimden olmayı istemem. Ama birileri korkusuz bir şekilde aslan, kaplan, çita, vaşak falan hepsini besliyor. Yani dişleri de iyiymiş bence ama tırsıttırıcı bir şey. Hele şunun patileri çok harika ya. Şunun pembeliğinin güzelliğine bak. Çok sevimli patileri var ama orada bir de işte ölüm makinesi var. Umarım hep böyle videolardan görürüz ya. Hani yakından görme fırsatımız hiç olmaz. Meksika'daki böcekler biraz farklı. Bu ne, bu kadar böcek mi olur? Bu kadar çekirge mi olur ya? Bakayım şöyle bir oranladım da. Abi bir pet şişe kadar bir çekirge. Bir çekirge nasıl bu kadar olabilir? Mesela şimdi bu böyle gelse, şöyle zıplasa, ya ne bileyim 10 kat falan zıplar herhalde ya. Ya da diyelim ki bu çekirgeyi gördün. Hani yani öldürmek istemezsin de hani hadi öldürmeye çalıştın diyelim. Nasıl öldüreceksin ya? Hani böyle bu kadar bir şeyi ne yapabilirsin ki? Terlikle mi vuracaksın? O da alır terliği senin kafana vurur. <laughs> Korktum ya, bu kadar çekirge mi olur? Peki hiç hayatınızda evde ayı besleyen birisini gördünüz mü? Hatta ayısının dişlerini fırçalayan birisini gördünüz mü? Abi ne kadar korkusuzsun ya, o hayvan bir pençesini şöyle havaya kaldırsa öylesine seni ortadan ikiye keser yani. Ama şuna bak, elini ağzına sokuyor, oradan zorla dişlerini fırçalıyor hayvanı yani. Hayvan istemiyor, adam zorla fırçalıyor ya. Nasıl domine ettiysen o hayvanı. Demek ki olabiliyormuş yani. Dünyada bir yerlerde birileri evde ayı besliyor. Kafanızda bu kadar içeceği taşıyabilir misiniz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane içeceği adam kafasında taşıyor. Senin nasıl bir dengen var, nasıl bir koordinasyonun var? Ayrıca 10 tane içecek almaya seni niye gönderdiler abi? Yani 10 kişi içecek istiyorsa 2-3 kişinin gitmesi lazım. Ha belki de satıyordur ama şimdi onu da bilemedim. Eğer bir meyve falan yetiştiriyorsanız bence şunlardan alın. Yani Türkiye'de yeni bir çağ başlatabilirsiniz. Bence ilginç bir ticaret olabilir. Abi mesela şöyle surat şeklinde bir kabak görsem ben onu alırım. Neden almayayım ki? Surat şeklinde kabak ya da ne bileyim daha küçük kalp şeklinde elma. Yani ben mesela böyle bir ticaret şu anda düşünmeye de başladım açıkçası. Neden olmasın yani? Yatırım tavsiyesi değildir. Erkek arkadaşı 44 poundluk protein tozu almış. 20 kiloluk protein tozu mu varmış ya? Benim bildiğim en fazla 5 kilo olmuyor muydu?
Şu kadar falan kutularda oluyordu. Hadi taş çatlasın 10 kilo falan. 20 kiloluk protein tozu. Abicim sana iyi sporlar diliyorum. Umarım da yani kaslarında çok iyi olur. Şu an hayatınızda ilk kez burnundan yemek yiyen birisini göreceksiniz. Ya bu nedir ya? <laughs> Bu nasıl bir görüntü ya? Adam oradan sokuyor şeyi, noodle'ı. Burnundan çekip yiyor. Çiğnemiyor da yani, direkt yutuyor herhalde. Hani evet şuradan böyle bir bağlantı var. Böyle olabilir yani, teoride olabilir. Ama yani olmaz. Ayrıca da makarna da çiğnenmeden yenmez. Antarktika eksi 57 derece. Kola koymaya çalışmış, donmuş. Bize de şu an bunun kadar olmasa da şöyle ufak bir serinleme lazım ya. Dışarısı 45 derece şu an. Ben arabaya biniyorum, arabada 47 derece yazıyor. Yalnız hani nasıl olabiliyor ben onu anlamıyorum şu olayı. Kolayı mesela insanlar açıyorlar ya içeceği, işte bardağa dökerken böyle havada donuyor. O kadar mı soğuk ya? Hani havada nasıl donabiliyor ya? Ve mesela eksi 10'ları falan biliyoruz en fazla işte Ankara'da kış o kadar oluyor. Eksi 10 ile eksi 57'nin arasındaki fark ne acaba? Çünkü eksi 10 da çok soğuk. Eksi 57 o zaman çok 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 soğuk. Ben normalde böyle uçan kaçan böceklerden falan korkarım. Kelebeğin güzelliğine baksanıza ya, bundan korkmam mesela. Çünkü aşırı güzel. Bu kadar güzel renklerin falan olması harika bir şey ya. Dünyanın en fazla zoom yapabilen kamerasıyla bir tükenmez kalemin ucuna bakacağız. Bakayım, bende de var şu an tükenmez kalem. Mesela şurada top varmış. Aynen, topu görebiliyorum. Şu uçtaki topu tamam ben de gördüm. Devamı yok. Abi bakalım daha bunun içinde neler neler varmış. Evet böyle çizik çizik demir parçası işte. Ne olabilir ki? Yalnız demirin içine girdik şu an. Nasıl olabiliyor? Bu nasıl bir görüntü ya? Ben demirin içindeyim şu an. Bence bu videoda bir şeylik var ya. Bir gariplik var. İçine girdik yani. Bayağı şu an atomlarını falan gördük. Ya işte günlük hayatta bu kadar basit bir şey meğerse böyle bir şey mi? Oldu o zaman. Bunu da görmedik demeyiz. Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. Hayatınızda ilk kez göreceğiniz efsane şeylere baktık. Eğer video izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Bu kanallara da hepinizi bekliyoruz. Lütfen abone olun. Hemen şimdi şu videoları izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.